Mâna âlemine çıktı o Nebî, mülkten melekûte yol buldu sükûn. Arşı çekti nûruyla kürcân gibi, rûhâniyetle doldu her bir mekân. İlahî şölen kuruldu semada, Mirac nuru yansıdı yüz bin âna. Her bir yıldız secde etti ism-i Celîl, gökler hayran oldu, Hak çekti tâbı. Levhi kalemi okudu Resûl, rahmet incileri aktı melekten. Zerreden arşa ilahî nişan, her yanda hissedildi Mirac düeyân. O geceydi kudretin nazıyla dolan, yedi kat gök hayretle anladı. Cebrail rehber oldu ona, Sidre'de bırakıp geri durdu. Onun için şeklendi her bir seher, Mirac ki sonsuz bir esrâr-i kader. Arşı aştı, Sidre'yi gölgede bıraktı. Rahmetin pınarından ilham akıttı. Külle dair sırlar döküldü. O gece âlemler sonsuz düzlüklüğünü buldu. Her bir zerre, ümmetine rahmet, Mirac şahit oldu sonsuz hikmet. İnsanın niyetine dokundu şefkat, Mi'racın nuru döndü insana rahmet. Her yürek o geceyle dirildi, İlahî sevgiyle ona erildi. O anı hatırla, ey yürek, şükrünü yap, Mirac, insanın âlemi yücelten kap.
Mâna âlemine çıktı o Nebî, Mülkten melekûte yol buldu sükûn. Arşı çekti nûruyla kürcân gibi, Rûhâniyetle doldu her bir mekân. İlahî şölen kuruldu semada, Mirac nuru yansıdı yüz bin âna. Her bir yıldız secde etti ism-i Celîl, Gökler hayran oldu, Hak çekti tâbı. Levhi kalemi okudu Resûl, Rahmet incileri aktı melekten, melekten, melekten. Zerreden arşa ilahî nişan, her yanda hissedildi Mirac düeyân. O geceydi kudretin nazıyla dolan, yedi kat gök hayretle anladı. Cebrail anladı, Cebrail rehber oldu ona. Sidre'de bırakıp geri durdu onu. Onun için şeklendi her bir seher, Mirac ki sonsuz bir esrâr-i kader. Arşı aştı, Sidre'yi gölgede bıraktı, Rahmetin pınarından ilham akıttı. Külle dair sırlar döküldü. O gece âlemler sonsuz düzlüklüğünü buldu. Her bir zerre ümmetine rahmet, Mirac şahit oldu sonsuz hikmet.
İnsanın niyetine dokundu şefkat, Mi'racın nuru döndü insana rahmet. Her yürek o geceyle
<laughs>